Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde etkinlik yapacağız. Ve bu etkinliğimizde bir önceki derslerde öğrenmiş olduğumuz Simple Present Tense, yani geniş zaman konusuyla ilgili. Kısaca bir hatırlama yapacak olursak biz Simple Present Tense'te nasıl cümle yapılarını oluşturuyorduk ve ne anlama geliyordu? Alışkanlıklarımızı ifade ederken biz geniş zamana başvuruyorduk. Yapmış olduğumuz genelde ve doğa ve bilimsel olaylardan bahsederken yine biz Simple Present Tense kuralına göre cümlelerimizi oluşturuyorduk. Ve Simple Present Tense deyince cümle yapımıza bakacak olursak neydi yardımcı fiillerimiz bizim? Do ve does vardı. I, you, we, they'de do kullanırken he, she, it'te does yardımcı fiilini getiriyorduk. Tabi olumsuzlarında da don't ve doesn't olarak yapabiliyorduk. Peki olumlu cümlelerde ise bu yardımcı fiillerimizi kullanamıyorduk. Çünkü bu yardımcı fiillerimiz olumsuz ve soru cümlelerde kullanılıyor. Olumlularda ise yine benim öznem I, you, we, they olursa o halde fiilim nasıl olacak? Yalın bir şekilde kalacak. Yani ek almayacak. Fakat benim öznem he, she, it olursa bu sefer de ne oluyordu? Fiilimize s takısı geliyordu. Bu şekilde cümlelerimizi oluşturuyorduk. Hemen örneğimize bakalım. Ne diyor burada? Aşağıdaki fiillere gerekiyorsa s veya s ekleyiniz şeklinde gösteriyor. Bunların neye göre sadece s ya da s geldiğini öğrenmiştik. O halde hemen başlayalım. Birinci örneğimizde ne diyor bakın? I work in a hospital. Burada hastanede çalışırım olarak ifade ediyor. Öncelikle bizim burada neye dikkat etmemiz gerekiyor? Tabii ki de öznemize karar verebilmek için. O da nedir? I öznesi ve fiilim de work. O halde benim burada hiçbir şey getirmemem gerekiyor. Çünkü öznemden dolayı. Buraya s veya s getiremiyoruz. Fakat bu he olsaydı, she olsaydı, it olsaydı eğer buradaki öznem bunlardan biri olmuş olsaydı ne olacaktı work fiili? S takısı alacaktı. Yani works olarak yazacaktık. Fakat dediğim gibi özneden dolayı bunu uygulayamıyoruz. 2'de ise she start work at 9. Ne diyor bakın? O işe ne zaman başlıyormuş? Saat 9'da başlar. Ve yine ben aynı kuralı uygulayacağım burada. Dikkat etmem gereken ne var? Öznem she. O halde he, she, it'te zaten ek alıyordu. Ne olacak burada? Start, starts olarak değişecek.
Üçte ise it rain a lot in Rize. Ne diyor bakın? Rize'de çok yağmur yağar. Yine aynı şekilde ben burada neye dikkat ediyorum? It. She'de yaptığım gibi burada da ek gelmesi gerekiyor fiilime. O da rain ne olacak burada? Rains olarak değişecek. Dördüncü örneğimize bakacak olursak he watch television every day. Ne diyor bakın? O her gün televizyon izler. Burada yine he öznesine dikkat ediyorum. Fiilim watch, izlemek. Eğer benim fiilimin sonu ch, sh gibi bunun kurallarını görmüştük. Bu şekilde bitiyorsa ne oluyordu? Sonu ch ile bitenlerde sadece s değil de s geliyordu. E ve s geliyordu birlikte. Watch, watches olarak değişiyordu. Ve yine everyday benim burada neydi? Simple Present Tense'te kullandığım bir zamanımdı. Every day, every month, every week, every year gibi bunları görmüştük. Beşinci örneğimizde ise we play tennis every Sunday. Burada ne diyor bakın? Biz her pazar ne yaparız? Tenis oynarız diyeceğiz. Ve burada da bakın yine we'ye dikkat ediyorum. Bu yüzden de I, you, we, they'de ne olacak? Fiilime hiçbir şekilde ek gelmeyecek. Bakın fiilim yalın olarak kalacak. Yine ne demiştik? Every day, every Sunday, every Monday gibi bu şekilde de tense'lerde kullanıldığını görüyoruz. Hemen diğer örneğimize bakalım. 6'da da bakın ne diyor? He do his homework regularly. Yani o düzenli olarak ne yaparmış? Ödevlerini yapar diyeceğiz. Ben yine burada neye dikkat edeceğim? Bakın he öznesine dikkat edeceğim. Arkasından da o halde fiilim nedir? Do. Ne olacak bu? Eğer sonu O ile bitiyorsa bakın O ile bitiyor. Ne oluyor? S geliyor. He does his homework regularly şeklinde ben bunu oluşturuyorum. 7'de ise bakın Bruce teach French. Ne diyor? Bruce ne öğretiyormuş bakın? Fransızca öğretiyor. Yine ben burada öznem nedir? He, Bruce'u aldım. Arkasından teach neydi? Sonu SH ile biterken S geliyordu. Aynı şekilde CH ile de bitiyorsa buraya ne gelmesi gerekiyor? Fiilime S gelmesi gerekiyor. Yani teaches olarak Ne olacak? Değişiklik gösterecek. 8'de ise I speak Turkish and English. Ne diyor bakın? Ben Türkçe ve İngilizce konuşurum. Öznem ne benim burada? I. Dolayısıyla da I, U, V'de de hiçbir şekilde fiilime ek gelmiyordu. Buraya bir şey getiremiyoruz. 9'da ise Mary gets up at 8 o'clock. Burada da ne diyor bakın? Mary ne yapıyormuş? Saat 8'de kalkar diyor. Bakın Mary she olduğuna göre get ne olacak burada? Gets olarak değişecek. Mary gets up. 10'da ise the film finish at 11 o'clock. Yani film saat kaçta başlıyormuş bakın. 11'de başlıyor ve the film bunu it olarak düşündüğüm için finish sonu S, H, C, H, O gibi bu şekilde bitiyorsa ne oluyordu? Fiilime S takısı geliyordu. Yani finish burada finishes şeklinde değişecek. 11'de ise bakın I brush my teeth every day. Ne diyor bakın? Her gün dişlerimi fırçalarım diyor. Yine burada benim I öznem var. Dolayısıyla ne olacak burada? Fiilime ek gelmeyecek. Yalın olarak kalacak. Hemen diğer örneklerimize geçelim. Gördüğünüz gibi sürekli yaptığımız eylemlerden bahsediyoruz. Alışkanlıklarımızdan bahsediyoruz. Hemen 12. örneğimize bakalım. She brushed her teeth twice a day. Ne diyor bakın? Günde iki kere ne yapıyormuş o? Dişlerini fırçalıyormuş. Öznem nedir? She. O halde burada da SH ile bitiyor. Sonu SH ile biten ne olacak? Tabii ki de S gelecek. She brushes. 13'te ise Bill is a good boxer. He boxes well. Ne diyor bakın Bill nasılmış? İyi bir boksçuymuş ve ne yapacak? O iyi bir şekilde dövüşecek. Yani boks yapacak. O halde burada da benim bakın he özneme dikkat etmem gerekiyor. Arkasından da sonu neyle bitiyor bakın? X ile bitiyor. Ne olacak? S gelecek. Sonu X ile de bitiyorsa boxes olarak değişecek. 14'te ise I know her name. Ne diyor bakın? Ben onun ismini biliyorum. Burada da öznem I. Fiilim de know. Doğal olarak özneden dolayı buraya hiçbir şekilde ek gelmeyecek.
15'te ise she doesn't go to work by car. Burada da ne diyor? Bakın, o işe neyle gitmez? Arabayla gitmez. Ne olacak şimdi burada bakın? Ne demiştik? He, she, it'lerde biz yardımcı fiilimiz doesn't'ı. Eğer bu I, you, we, they olsaydı ne olacaktı? Doesn't yerine do olacaktı. Ve fiilim de go. Eğer ben zaten cümlemi olumsuz yapıyorsam ne olacak? He, she, it'te de fiilime ek gelmeyecek. Yani olumsuz cümlelerde ben fiilime ek getirmiyorum. Ama bu cümlem benim olumlu olsaydı bunu ne yapacaktık? Goes olarak değiştirecektik. Olumsuz olursa fiilim yalın bir şekilde kalmalı. Diğer örneğimizde ise does she kiss her mother every morning? Yine bakın she olduğu için yardımcı fiilimiz does'tı. Ne oldu soru cümlesinde? Başa geldi. Ve öznem she. Burada da kiss fiilim. Ne yapacağım ben? Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bir şey getirmeyeceğim. Çünkü soru cümlemde fiilim olduğu gibi kalıyor. Nasıl olumsuz yaparken cümlemizi fiilimize ek getirmedik? Aynı şekilde burada da fiilime ek getirmeyeceğim. Bu şekilde gerçekleştiriyoruz. 16'yı da yaptık. 17. örneğimize hemen bakalım. Ne diyor bakın? It doesn't rain much in June. Burada da ne yapıyormuş? Haziran'da çok fazla yağmur yağmaz. Yine bakın olumsuz bir cümlem. Doesn't'la ben bunu kurmuşum ve it'le. O halde ne olacak? Daha deminki yaptığımızın aynısını uygulayacağız. Yani olumsuz cümlelerde fiilimize hiçbir şekilde ek gelmiyor. O da aynı kalacak. 18'de ise do you drink tea every morning? Bu sefer de yine soru cümlemiz. Yardımcı fiilimiz nedir? Do. Öznem you olduğu için, I, you, we, they'den dolayı olduğu için yardımcı fiilim de do oluyor. Zaten sorularda yardımcı fiilimiz başa geliyordu. Burada da ne olacak? Zaten he, she, de yani yardımcı fiilim does'ken nasıl hiçbir şekilde ek gelmiyordu? Burada da aynı şey söz konusu. Fiilime ek gelmiyor. 19'da ise Mary catch the quarter past seven train every morning. Ne diyor bakın Mary her sabah saat 7'yi 20 geçe treni yakalar.
Şeklinde söylüyor. Mary burada she. Fiilim de bakın sonu CH ile bitiyor. Bu yüzden de ne olacak? S takısı gelmeli. Yani catch, catches olarak değişecek. 20'de ise arkadaşlar he doesn't listen to pop music. Burada da öznem he. Doğal olarak da olumsuz yaparken kullandığım yardımcı fiil nedir? Doesn't. Fiilimde listen bakın. Ne yapmıştık daha demin? Olumsuz cümlelerde ek getirmemiştik. Aynı şekilde burada da bunu uyguluyoruz. 21'de ise it take 20 minutes to do it. Ne diyor bakın, o her şeyi 20 dakikada yapar şeklinde olarak söylüyoruz. It gördüğünüz gibi bunu düşünerek yani bu özneye göre yapacağız. O halde fiilim take ne olacak bakın, takes olarak değişecek. Zaten genellikle fiillere simple present tense'te ne oluyordu? S takısı geliyordu. Sadece S. Fakat işte sonu S, H, C, H, X gibi bu kurala bitiyorsa orada S olarak değişiyordu. E ve S olarak. Tabii nasıl baby, babies arada Y'nin değişip ES'e dönüştüğü durumlar da vardı. Bunları da konuda anlatırken bahsetmiştim. Bu kuralları bilirsek hangisinin geleceğini tahmin edebiliriz. Ve son olarak da 22'de ne diyor bakın? She played the guitar. Ne diyor? O gitar çalar. Öznem nedir? She. Fiilim de play çalmak. Ne olacak burada? She olduğu için plays yani sadece S takısı gelmiş olacak. Hemen bu etkinliğimizle ilgili sağ tarafa da bakalım. Şöyle. Burada da ne diyor bakın, aşağıda verilen kelimelerle geniş zamanda cümleler kurmamız gerekiyor. Yani present simple olarak cümleleri kurmam gerekecek. Gördüğünüz gibi cümlelerim verilmiş. Karışık bir şekilde değil. Bunları tense'in kuralına göre yapmam gerekiyor. Ne diyor bakın, I not understand you. Cümlemi olumsuz yapmam gerekiyor. Not olumsuzluk ekim var burada gördüğünüz gibi. Yani seni anlamıyorum şeklinde yazmamız gerekiyor. O da ne olacak? I don't understand you şeklinde yazmam Gerekecek. Neden? Çünkü I, you, we, they'de benim yardımcı fiilim neydi? Don't'tu. Bu yüzden he, she, it olsaydı doesn't olarak yazmam gerekecekti. 2'de ise Mary like fish very much. Burada da ne diyor? Bakın, Mary neyi sever? Çok fazla balık tutmayı sever. İlk olarak neyle başlayacağım? Bakın, öznemle başlayacağım. Yani Mary, she. Bu yüzden de bakın like sevmek fiilim. Ne olacak? S takısı alacak. Sadece S. Arkasından da cümleme hemen devam ettireceğim. Very much şeklinde. Mary likes fish very much şeklinde. 3'te ise Mike eat fish. Burada ne diyor bakın? Bir kere soru cümlesi yapmam gerekiyor. Soru cümlesinde de Mike öznem he olduğu için does getirmem gerekiyor. Yani Mike balık yer mi şeklinde sormam gerekecek. Arkasından hemen öznemi getiriyorum. Fiilim olduğu gibi kalıyor bakın. Ek almıyordu. Olumsuz ve soru cümlesi yaparken. Arkasından da fish olarak yazmam gerekiyor. Peki ben buna cevap vermek istesem, yani evet balık sever demek istesem nasıl diyeceğim? Yes, he does ya da no, he doesn't şeklinde kısaca cevap verebilirim. 4'te ise Bruce not work in a bank. Ne diyeceğiz Bruce? Nerede çalışmıyor? Bankada çalışmıyor şeklinde cümlemi kurmam gerekiyor. Olumsuz yapıyorum bakın, not. Bruce olduğu için he, she, it'te ne yapıyorduk? Doesn't. Yardımcı fiilimizi getiriyoruz. Arkasından da work in a bank şeklinde cümlemi kuruyorum. Hemen diğer örneklerimize de bakalım. Şöyle yazalım şuradan. Ne diyor bakın? You live in Kadıköy. Burada da yine soru cümlesi oluşturacağım. Yani Kadıköy'de mi yaşıyorsun demem gerekiyor. Öznem nedir? You. Bu yüzden de hangi yardımcı fiili kullanmam gerekiyor? Do'yu kullanmam gerekiyor. Do. Arkasından öznem you. Fiilim nedir bakın? Live. Do you live In Kadıköy şeklinde sorumu oluşturacağım. Cevap vermek istesem de ne diyeceğim? Yes, I do. Eğer olumsuz cevap vermek istiyorsam da no, I don't şeklinde cevap vermem gerekecek. 6'da ise bakın she not play tennis. Yani o tenis oynamaz şeklinde cümlemi oluşturmam gerekiyor. She doesn't, öznem she olduğu için doesn't getirdik. Ve fiilim de olduğu gibi kalacak bakın. She doesn't play tennis olarak yine cümlemi kuruyorum. 7'de ise they come from France. Yani ne diyor? Onlar nereden geliyormuş? Fransa'dan. They. Burada da I, you, we'de de aynı şekilde fiilim olduğu gibi kaldığı için değişmiyor. They come from France şeklinde cümlemi yazıyorum. 8'de ise she not like drinking tea. Ne diyor bakın? O neyi sevmez? Çay içmeyi sevmez. O halde she doesn't like drinking tea olarak yazmam gerekiyor. Neden? Çünkü öznem she, ben he, she, it'te de doesn't getiriyorum. Olumsuz ve soru cümlelerimde de ne yapıyorum? Fiilim olduğu gibi kalıyor. Hemen şu kalan birkaç örneğimize de bakalım. Ne yapacağım bakın burada? She know you. Yine soru cümlesi oluşturacağım. Yani burada tanıyor musun diyeceğim. Fakat gördüğünüz gibi iki tane öznem var. Ve ben hangisiyle başlamam lazım? Yani o seni tanıyor mu şeklinde oluşturmam gerekiyor. Bakın zaten cümlelerim sıralı bir şekildeydi. She ile başlayacağım. She olduğu için de yardımcı fiilim nedir? Does. Arkasından öznem she. Soru ve olumsuzlarda fiil olduğu gibi kalıyor zaten, değişmiyor. Know olarak ve öznemi de hemen getirdim. Does she know you? Onda ise the number 10 bus not stop at this stop şeklinde bakın cümlemi görüyorum. Ne diyor? 10 numaralı otobüsten bahsediyor. Durmadığını söylüyor. O halde the number 10 bus ne olacak? Bunu it olarak düşündüğüm için doesn't stop şeklinde yazıyorum.
Arkasından da at this stop şeklinde cümlemi kuruyorum arkadaşlar. 11'de ise this train stop at Göztepe. Burada da ne diyor bakın? Tren Göztepe'den kalkıyor mu? Bu tren diyor bakın. O halde burada da ne yapacağım ben? Soru yapacağım. This train dediği için yine bunu does, it olarak düşünüyorum ve yardımcı fiilim de does oluyor. Does this train fiilim olduğu gibi kalacak zaten. Stop at Göztepe olarak yazacağım. 12'de ise he not listen to me. Yani yine öznem he olduğu için olumsuz yapacağım ve doesn't şeklinde yapmam gerekecek. He doesn't listen to me olarak bakın cümlemi yapacağım. Ve son olarak da geride kalan 3 örneğimize de bakalım ve bu konuyu bitirelim. Mary have a red dress. Ne diyor bakın, Mary kırmızı bir elbiseye sahip. Öznem nedir? Mary, she. Şimdi burada have fiilim var. I, you, we, they'de have olarak kullanırken he, she'de bu nasıl olacak? Has olarak değişecek. Mary has a red dress şeklinde cümlemi oluşturacağım. 14'te ise Helen not have a red dress. Yani Helen neye sahip değilmiş bakın. Kırmızı elbiseye sahip değil şeklinde. O da Helen ne olacak? Doesn't. Yardımcı fiilimi hemen getiriyorum. Arkasından da have olduğu gibi kalıyor. Red dress şeklinde tamamlıyorum. Yukarıda neden have'i has olarak değiştirdik? Çünkü olumlu bir cümleydi. Değiştiriyorduk fakat olumsuz ve sorularda fiilim aynı kalıyor. Son olarak 15'te de bakın yine soru yapacağız. Your father travel a lot. Yani senin baban çok sık seyahat eder mi? Your father, he zaten bu yüzden de does geliyor. Does your father, arkasından da fiilim olduğu gibi kalıyor. Travel a lot şeklinde bakın sorumu oluşturuyorum. Cevap vermek istersem de eğer yes, he does, no, he doesn't olarak cevap verebilirim.
Ve böylelikle de bugünkü dersimizin sonuna gelmiş oluyoruz. Simple Present Tense ile ilgili gördüğünüz gibi nasıl örneklerle karşılaşabileceğimizi görmüş olduk. Ve böylelikle bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki ders görüşmek üzere. İyi günler.